Malkoçoğlu.
Ananı sikeyim. Evet. Ya niye böyle şeyler yapıyorsun? Bunlar hep şeytanın aletleri ya. Ananı sikeyim.
Baba prezervatifleri
Ben şimdiden titriyorum.
Moruk.
Kondomun anasını siktir.
Kondom var.
Boşa gitti kondom, ne güzel karda kullanacaktık.
Kullanırız.
Malkoçoğlu deniyor evet.
Lan dur amına koy iç iç. Ya Allah'ım.
Ahmet dondu amına.
İnsan
Bak Ali düzgün tut.
Ahmet o bacakların ne güzel.
yavaş yavaş orospu çocuk.
Bağırmayın lan.
Kardeşim çok hızlı lan Ahmet çok hızlı veriyorum bak patlayacak.
Aynen bak.
Ben de onu istiyorum ya.
İstiyorsan marihuana.
Ivory.
Hayır.
Bu ne?
İçmemeliyiz dostum, satmalıyız.
Bunu kullanmalıyız, sikmeliyiz. Buna sikimize sokmalıyız, kafamızı değil. Yanlış kafa.
Yanlış ama.
Tamam.
Yeter.
Yanlış kafayı kullandın.
Hayır.
Ahmet yardım et.
Ya.
O Ahmet şurasında bıdığı bile var.
Ali tam bak burayı kafaya doğru ya da işaret alın, tamam mı?
<laughs> Hangi kafaya?
Sabahtan beri ben de onu şey yapmak istiyorum. İzah etmek istiyorum.
Dur açıyı alıyorum dur. Aldım.
Kardeş bak yamuk tutuyorsunuz, biraz daha öne çek.
Biraz da öne doğru git. Aynen Ali.
Ka- bıraksana ben yapacağım, bırak bırak.
Aa Fatih yapacak yarrağıydı ki.
Lan Hasan Kral çık amına koyayım.
Kutsal prezervatif.
Kardeşim prezervatif benden sorulur, sen bırak.
Hayatında kaç kere kullanır?
Dur oğlum dur.
Fatih bak.
Tamam tamam dur şöyle, dur şöyle dur tutayım.
Tam kafayı ortalık Biraz yukarı kaldır abi. Bayağı yukarı.
Tamam biliyorum biliyorum, ayarlama yapıyorum.
Hatta kaldırabildiğin kadar yukarı kaldır bence.
Neyin ayarlaması bu amına koyayım ya.
Bırakıyorum.
Bırak.
Bence biraz daha kaldır yukarı. Aynen.
Ahmet kafayı düz tut.